Sega, Sega.
Avdan Müzik Production Beats.
Hayat ışığımın önünü kapattın. Nasıl savaşıyor kalbim ile aklım. Büyükleri tarafından hepsine yasaktım. Gizli gizli izlediler, hep önüme baktım. Nasıl pencerenin arka tarafı, orada olabilmek için boşuna mı dağıttım? Sanma darbelerin yakar canımı. Kolumdaki yanıkları ellerimle yaptım. Bana zarar veremezsin. Düşündüğüm uygularsam inan deli dersin. Hayat benden aldıklarını götüne soksun. Biraz rahat versin, pis oluyor tersin. Kapımdan uzaklaş artık, dönemezsin. Bizi bir bunaltma, delirdik mi dersin? Bu saatten sonra bütün babaları gelsin. Gücü yeten dostlarım da aramızı bozsun.
Çok ayıp.
15'inde kızların peşindeler.
Çok ayıp.
Yetenekli rapçileri siktiler.
Çok ayıp.
Şirketlere esir ettiler, yazık ettiler. Sonra sen ne işin bitti der.
Çok ayıp.
İnandığınız yalanlara sokayım aa. Küfür ettim ama buna demem çok ayıp ya. Biraz ben işleri zora sokayım ha. Gel sinirimi bakayım ya. Yoktu buldum, yine şans verdim, vurdun. Sinemayı gördüm ve de sustum. Her gece kendimi sana kurdum ben. Nedenini sorma, vurdum. İlk kendimden emin oldum. Yaptığım yanlışı biliyordum. Sadece sabrımı deniyordum ben. Silahım yoktu, buldum. Yine şans verdim, vurdun. Sinemayı gördüm ve de sustum. Her gece kendimi sana kurdum ben. Nedeni sorma, vurdum. İlk kendimden emin oldum. Yaptığım yanlışı biliyordum. Sadece sabrımı deniyordum ben.
Gecemi basma, bu yolun hiçbir sonu yok. Yanacak çakmak, bu işin başka yolu yok. Ha, bu sinir boğuyor, nefretim doluyor içime, başka yolu yok. Gecemi basma, bu yolun hiçbir sonu yok. Yanacak çakmak, bu işin başka yolu yok. Ha, bu sinir boğuyor, nefretim doluyor içime, başka yolu yok. Popüler çocuklarsa burada fazla meşhur değil. Keşin teki deler seni, hem de faili meçhul değil. Gayrimeşru meşin ganın, ben de peşindeyim. Diyen ipneler tripteler, öyle şeyler düşünmeyin. Geçtik o yollardan çakallarla, yalanlarla. Paran varsa tamam kanka diyen kolpa adamlarla. Sigara koyanlar da vardı, beline koyanlar da vardı. Evine dönenler kazandı öyle sabahlarda. Yanında yılanlar da varsa gelmez huzur. Varsa kuzun kan kokusuyla beslenenlerin sonu yok. Yanında krallar, kafanda harbi olsun. Harbi yolun belli, delirdin, bu yolun hiçbir sonu yok. Gecemi basma, bu yolun hiçbir sonu yok. Yanacak çakmak, bu işin başka yolu yok. Ha, bu sinir boğuyor, nefretim doluyor içime, başka yolu yok. Gecemi basma, bu yolun hiçbir sonu yok. Yanacak çakmak, bu işin başka yolu yok. Ha, bu sinir boğuyor, nefret.